Merhaba.
AK Parti Kütahya Milletvekili Vural Kavuncu, Kütahya'da yatırım yapan Kırdar Grubu ziyaret ederek sorunlarını dinledi. Kırdar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Kırdar, yatırım yapmak isteyen yatırımcıların önüne birçok engellerin konulduğunu söyledi. Yılmaz Kırdar, bizler Kütahya'da yatırımlarımızı arttırmak istiyoruz ama birçok engelle karşılaşıyoruz dedi. Kırdar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Kırdar, Kütahya Belediyesi'nin taş ocaklarını kapatmak veya başka bir yere taşımak istediğini, kapatma kararı ya da başka bir yere taşınma kararı alınırsa iptali için yargıya gideceklerini söyledi.
İşte bizim e, Taner Bey buraya geldi. Taner Bey bir şey, tavizler vermiş herhalde, onu anlatıyor. Oraya şunu yapabilirsin, buraya şunu yapabilirsin. Ondan sonra bir baktım encümen kararı çıkmış, encümen kararı da gizli. Tuncay Kırdar olarak da yazmıyor. Ha. T K'nın ocağı, bilmem ne ocağı. Yani biliyor şimdi oradaki encümendeki adamlar. Diyecekler ki bu Tuncay Kırdar'ın ocağının ne ilgisi var burada? Niye ocak nasıl kalkar gider diyorlar. Sanki büfe açmış bize. Bunu buradan kaldır buraya getir. O anlamda söylüyor. Bu böyle olmaz yani. Al getir diyorsun ama nereye gidiyor?
Siz de buyurun.
Sen şimdi dünyanın yatırımı yapmışsın oraya, üstünü açmışsın. Tam böyle şeyi alacaksın orada, cevheri çıkaracaksın, kıracaksın, öğüteceksin. Bunu kaldır buradan, ben burada bilmem golf sahası yapacağım, burada nedir, top sahası yapacağım, bilmem ne yapacağım.
Sayın Hocam sen sandalyeyi ben bunu alabilir miyim?
Yapamazsın dedik. Bunu beyefendi, sizin bir şeyiniz var.
Şey, sandalye var mı?
Gene orada encümene geçirdik bunu. Bunu mahkemeye verdik. Taner Bey'le gene şey, başbakanla şeye giderken, Güney Afrika'ya giderken, Taner Bey,
Buyurun efendim size.
Enerji Bakanı'na mı?
evet, Taner Bey de uçaktaydı. Taner Bey dedim ki, ne taviz verdin dedim sen Mustafa Bey ki böyle rahat rahat hareket ediyor. Ya bir dedim ne taviz vereceğim ben dedim. Niye taviz vereyim? E dedim ocağı kapatma kararı almış. Nasıl olur dedi, yani bu cahil insan mı şey, nedir onun adı, jeoloji mühendisi dedi, bilmesi gerekiyor yani maden kanunu. Maden yerinde arızı, orada işlenmesi lazım. Yani sen yapacağın inşaatı üç yüz metre sağda taşıyabilirsin, sola da taşıyabilirsin. İstediğin yere getirebilirsin ama maden orada çıkacak, orada işlem görecek ki değer kazansın. Böyle yani şeyimiz, e, aradaki şey. Ben yapacağım. Tamam yap kardeşim, sana kimse engel olmuyor. Yeter ki yap sen, Kütahya'nın önünü aç. Bu tarafa gelsin, o tarafa gitsin, sağa gitsin, sola gitsin. Biz de önder olalım size ama böyle ben yaptım olacak demek başka bir şey. Ee, yani bilmiyorum ne oldu.
Ne oldu sonuçta? Biz ona bakmayız.